Vahit'im, hırkaları unuttum, alıver. Daha ilk günden şifayı kapmayalım Allah korusun. Hadi.
Be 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 be. Savunun bir. Denizlere aslanı geliyor. Kaç ulan. Zeliha, kovalarımı aldın mı?
Aldım aldım.
Allah be. Memleketin en güzel kumdan kalesini yapacağım. Al hırkalarını. Bir kovalarımı. Ne bakıyor bunlar bir? Ne bakıyoruz bir?
Sanki hiç deniz aslanı görmüşlerdi ömürlerinde. Hadi yürü benim Bahriyeli horozum, hadi gel.
Bakıyorsun.
Rastgele beyler.
Sağ ol kardeş sağ ol.
Bize gülüyorlar Recep. Yanlış bir şey yapıyoruz herhalde galiba sanırsa.
Yanlış yem takmış olmayasın.
Yok. Balık avlamak yasaktır belki.
Baksana. Dipte bir tane bile balık gözükmüyor ya.
Ha, bugün tatil günleri olmasın?
Haydar, Recep, ne yapıyorsunuz? Havuzda balık avlanmaz.
Neden avlanmaz?
Aa, çok günahtır da ondan.
Ne var bir? Ne gülüyorsunuz?
Hiç. Çok şirin olmuşsun Vahit amca.
Ay, e, Vahit pek yüzme bilmez de suya düşerse falan diye tedbir aldık.
Keşke biz de tedbir alsaydık. Vahit emmim düşerse taşacak suyu kabaca hesaplarsak kıyıda otururken bile boğulabiliriz.
Abo, emin misin?
Tabii eminim. Havuz problemlerinde iyiyimdir.
Aha gitti işte terlik. Buyurun, kim alacak şimdi onu?
Ben alırım.
Ay, Meryem,
Aa, Meryem sen yüzme biliyor musun ya?
Ya şimdi mi sorulur bu Recep?
Daha önce hiç yeri gelmediydi ki.
Bakalım yüze çıkarsa anlarız.
Tutucunu Meryem bacı.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Ay bu güneş gözlükleri dibi o kadar güzel gösteriyor ki. Numaralı mı acaba?
Gel, gel buraya gel.
Gel.
Ay.
Hadi.
Buyur emmi. Ne zaman istersen terlik atabilirsin. Terlik avlama yasağı yok.
Çekil hadi.
Demin de iş gülerek bağışlamıştı ama boğulmaya kadar güttü, haberin olsun.
Gel bunu giy Meryem.
Armağan, ben katiyen burada havuza giremem.
Şşt.
Etrafa rezil oluruz.
Ee, Ayten bugün denize girelim diyor.
Bizim için fark etmez. Her yerde yüzemeyebiliriz.
Evet, denize gidelim. Koskoca otele koskocaman havuz yapmışlar. Kenarına bir damla kum koymamışlar diye.
Ya bir gidebilsek Vahit amcanız memleketin en güzel kum kalesini yapacak. İçine girip hep birlik kale savunacağız biz de.
Futbol sahası kadar havuz yapacağınıza insan yarısına bir de kum havuzu yapar diye. Ha! Onca yolu bir kale yapmak için geldim.
Lütfen hemen gidelim buradan.
Tamam.
Denize gidiyoruz, denize gidiyoruz. Ay, deniz anası falan yoktur değil mi?
Ha,
Yoksa bile Ayten bacıdan pek güzel deniz anası olur.
Tamam.
Senden de pek güzel deniz salağı olur.
Peki deniz atı nasıl oluyor?
Atları denize atıyorlar. Su da çekip küçülünce deniz atı oluyor Meyrem.
Ay vallahi ben senin kadar kültürlü mantar görmedim Safiye abla. Ay.